Kraliçe Korkut'un istihbarata çalıştığını bilmediği için önümüzdeki bölümde Korkut'a büyük bir görev verecek. Gökpençe'ye sızmayı başaran Kraliçe ve Linda önümüzdeki bölümde istediklerini almaya bir adım daha yaklaşacaklar. Fakat Korkut ve Hamdi'nin yapacağı hamleleriyle Kraliçe giderek yolun sonuna yaklaşacak. Özellikle Korkut'un Linda'ya yaptığı taksici numarası ile Korkut Linda'ya ve Kraliçe'ye yakın olacak ve attıkları her adımı öğrenecek. Böylece Hamdi ile yapacakları operasyonlar ile Kraliçe ve Linda'yı zayıflatmayı başaracaklar. Ejder cephesinde ise işler pek de yolunda gitmiyor. Uranyumu Linda'ya satmalarının ardından Ejder bu işin çok kolay olduğunu anlaması ile burnuna kötü kokular gelmeye başladı. Bu sebepten ötürü uranyumu Linda'dan geri almayı başardı ve önümüzdeki bölümde uranyum için farklı kişilerle de pazarlık masasına oturacak gibi gözüküyor. Ejder özellikle ülkeden kaçmayı ve toprak sahibi olmayı planladığı için bir müddet daha ülkede kalacak gibi gözüküyor. Ejder'in önümüzdeki bölümlerde kraliçenin yaşadığını öğrenmesi ile irtibata geçeceğini ve Korkut ile alakalı bilgileri kraliçeye aktaracağını düşünüyorum. Kısacası önümüzdeki bölümde Korkut ve Hamdi için gerilim dolu dakikalar yaşanacak, izleyip göreceğiz. Gökpençe'ye yapılan saldırının finansmanı Altay'ın sahibi olduğu şirket olduğu için Altay için de önümüzdeki bölümde zorlu bir süreç yaşanacak. Elbette Altay alnının akıyla bu süreçten çıkacak olsa da önümüzdeki bölümde şirkette büyük bir temizliğe gidilebilir. Kraliçenin bu alt şirketler sayesinde kendisini finanse ettiğini öğrenen Altay, bu konularla da ilgilenerek kraliçeyi finansal anlamda zayıflatacak gibi gözüküyor. Albay Nazım'ın ise tam anlamıyla yaşadığını bu bölümde görmüş olduk. Özellikle Altay'ın yaptığı operasyonda bile içeride adamların olması bizlere gösteriyor ki Albay Nazım düşman saflarına sızmayı başarmış ve burada kendisini gizlemeyi ve bilgiler sızdırmayı hedefliyor. Bu sebepten ötürü bir müddet daha Albay Nazım'ın kim olduğunu öğrenemesek de ilerleyen bölümlerde Albay Nazım karşımıza bir düşman kılığında çıkarak hepimizi şaşırtabilir. Elbette bunu gizlenmek maksadıyla ve kimliğinin deşifre olmaması adına yapacak olsa da izleyenler bu durum karşısında bir şok geçirebilir, bekleyip göreceğiz. Gökpençe saldırıya uğramış olsa bile uranyumu hala bomba yapmayı başaramadılar. Ayrıca uranyumu şu an Ejder'in elinde olması teşkilatın elini biraz daha güçlendirecek gibi gözüküyor. Gökpençe'nin yokluğunda teşkilatın ilk hedefi zenginleştirilmiş uranyumu bulmak olacak. Aynı zamanda Gökpençe'yi tamir edebilmek adına zaman kazanmaya çalışacaklar gibi gözüküyor. Uzay ve Nazlı'nın yapacağı kritik hamleler ile Altay'ın geleceği müthiş operasyonları göreceğiz. Ekleyip görelim. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.